Ünlü televizyon sunucusu Acun Ilıcalı'dan gelen haber herkesi şok etti. Servetine servet eklerken ihmal ettiği ailesinin derin acısını yaşarken kimse bunu beklemiyordu. Geçmiş zamanlarda yaşadığı acısını atlatamayan ünlü oyuncu yıllardır bunun vicdan azabını çekiyordu. Bu yüzden sessiz sedasız sürpriz bir isimle dünya evine giren ünlü oyuncunun sessizliğinin sebebi herkesi şok etti. Bildiğiniz gibi yaptığı işlerden ziyade servetiyle gündemden düşmeyen Acun Ilıcalı, geçmiş zamanda bir kaza sonucu ailesini feci bir şekilde kaybetmişti. Yaşadığı acıların izlerini hayatından bir türlü silemeyen ünlü oyuncu ilk eşini çocuklarının annesi ile yollarını ayırmıştı. O günden beri servetine servet eklerken yeni sevgilileri ile de adından sıkça söz ettirmişti. Sunucunun son olarak sevgilisi Şeyma Subaşı evlenip tekrar boşanmasından sonra ödediği nafaka dillerden düşmedi. Şu anki sevgilisi Ayça Çağla Altınkaya ile birlikte olan Acun Ilıcalı'nın görkemli bir düğün yapması beklenirken dün gece sessiz sedasız dünya evine girdi. Sessiz evlenmesinin sebebi ise duyanları hayrete düşürdü. Sıkça sevgili değiştiren ünlü sunucu artık çocuklarının büyüdüğünü ve dede olmasının sebebiyle utandığını söyleyen Ilıcalı, günümüzde bu kadar sorun varken bir düğün yapmak benim içime sinmedi diye açıklamada bulundu. Bizler de yeni yuvasında Acun Ilıcalı'ya mutluluklar dileriz. Sizler bu konu hakkındaki düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.